Ya bir gün boşanma davası açar da pat diye kağıt gelirse kapıya?
Sen olacağına bak.
Ne olursa olsun abimle konuşması lazım. Murat resmen abimin oğlu. O çocuğun durumu ne olacak? Abimin hiç mi söz hakkı yok Murat üstünde?
Dur bakalım zaman ne gösterecek.
Adama da haber gitmiştir şimdi. Abimin aradığını öğrenmiştir. Kim bilir belki İstanbul'dan kaçarlar.
Kim bilir?
Polise haber veremez miyiz? Abimin böyle bir hakkı yok mu Murat üstünde?
Bilmem. Ya belki de vardır. Ama bu Murat için iyi olur mu onu bilemem tabii. Çocuk daha fazla yara almadan nasıl halledebiliriz bu işi? Onu düşünmek lazım.
Dur bakalım şu adamın iş yerine ben yarın bir daha gideyim.
O mu?
Hi Christine. How are you? Yes, yes. Yes, I am okay. Yes, go on.
Adamın karısının haberi var mı acaba?
Hmm.
O evde de kim bilir ne kavgalar çıkacak, ne patırtı kopacak. Değil mi ama? O kadın da aynı abim gibi acı çekecek. Herkes ayrı ayrı acı çekecek. İnsanları bu kadar üzmeye hiç hakları yok, hiç.
Yarın abim bırakıp nasıl işe gideceğim ben ya daha kötü olursa?
Pardon, sesi iyi gelmiyordu da ben de yüksek sesle konuşmamak için dışarı çıktım. Kristin iki gün sonra geliyormuş abla. Hemen başlayacak mısın diye soruyor.
O kadar çabuk mu?
Hı hı. Anlattığına göre hiç fena değilmiş iş. Burada başka işler de alacakmış. Bakalım gerisi gelecek.
Hayırlısı.
İyi olacak benim için.
Abi mi seslendi?
Yo hayır hayır. Sana öyle geldi. Gel otur hadi sofraya.
Yok, daha fazla yiyemeyeceğim zaten. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Niye kalktı birden?
Canı sıkkın ondandır.
Neyi var oğlumun Emin? Niye bir şey söylemiyorlar?
Ne bileyim Halide, ne bileyim.
Doktor bey, niye ağırlaştı birden?
Beklenmedik bir komplikasyon oluştu. Endişe edecek bir şey yok. Gerekli müdahaleyi yapıyoruz.
İyiydi ama. Konuşuyordu bizimle. Bir uyudu sonra böyle oldu. Ne olur doğru söyleyin, Mustafa'm iyileşecek değil mi?
Lütfen sakin olun ama.
Hayır, birden yoğun bakıma alınca biz de endişelendik. Gerçekten iyi değil mi?
Merak etmeyin. Her şey kontrol altında. Siz de yardımcı olun. Lütfen odada bekleyin.
Peki doktor bey. Hadi Halide. Hadi güzelim. Bak doktor bey de iyi olacak dedi. Hadi.
Oğlum.
Hadi Halide. Hadi.
Bak hala burada duruyor. Ne bekliyorsun? Gitsene şuradan.
Halide yavaş.
Size ne zararım var?
Zararın içeride yatıyor. Senin yüzünden yoğun bakımda canıyla uğraşıyor çocuk.
Ya ben böyle olsun ister miydim?
Çıkar şunu Emin. Çıkart, gözüm görmesin.
Eve gitmeye korkuyorum. Benim de hayatım tehlikede Mustafa ile birlikteyiz diye.
Alma oğlumun adını ağzına. Birlikteymiş. Mustafa'nın seninle işi yok, hadi.
Halide uğraşma.
Yüzsüze bak be.
Yapma Halide ne olur. Bak sen de sağlam değilsin. Yığılıp kalacaksın. Korkutma beni.
Elleri kırılsın inşallah. Sebep olanlar Allah'ından bulsunlar.
Aşkım bana da verir misin biraz?
Sana yasak. Daha yeni mide kanaması geçiren birisi için zararlı değil mi?
Aynen öyle Selim. Hiç dikkat etmiyorsun.
Seçim çalışmalarınız nasıl gidiyor?
Ha, çok yoğun. Yakında kampanyaya başlıyoruz.
Ee, listeler üç aşağı beş yukarı belli olmuştur değil mi?
Tabii. Bazı isimler için belli.
Sizinki en başta herhalde.
Yine ilk sıradan adaysınızdır.
<laughs> Evet.
Harika.
Ne güzel. Bir dönem daha garanti altında demek.
Son anda bir değişiklik olmazsa öyle görünüyor.
Ben aslında bir an önce İstanbul'a dönmek için can atıyorum. Ama ya birkaç sene daha böyle gel git idare edeceğiz demek ki.
<laughs> Geçen gün başkanla özel bir görüşmem vardı. Sizin de kulaklarınızı çınlattık bol bol.
Ya.
Ya. Başkan şaka yollu Dünür'ün neden partimize katılmıyor dedi.
<laughs> Ne diyorsun?
Tabii bu şakadan ziyade bir yoklama gibi geldi bana. Eğer isterseniz partimizin kapıları size açık.
Yani tabii hiç daha önce böyle bir şey düşünmedim ama...
Bence kesinlikle siyasete girmelisin amca.
Sizin gibi güçlü isimlere ihtiyacımız var.
<laughs> Aman efendim yok ya, bu sizin teveccühünüz.
Hı? Vural kararını değiştirdi herhalde.
Ay inşallah.
Sen otur ben bakarım.
Ee, adaylığınızı bizim oralardan koyacak olursanız liste başı olmanız kesin.
Aman Allah aşkına aklına girmeyin.
Abla niye öyle söylüyorsun ya?
Bir aileye bir siyasetçi yeter demek istiyor.
Aynen.
Ee, ama yani yine de teklif edilmesi bile güzel. Tabii bu tarafta işim çok yoğun olduğu için benim bunu kabul etmem çok zor.
Bakın kim geldi.
Ah Gaye.
İyi akşamlar.
Hoş geldin.
Lütfen kimse rahatsız olmasın.
Çok sevindik Gayecim, geç otur.
Lütfen oturmayacağım ben. Çok kalmayacağım zaten.
Olur mu canım? Gel.
Gitmeden sizleri de bir göreyim dedim. Daha hazırlanmadım. Çok işim var gerçekten. Biraz oturup döneceğim.
Yemeklerimden yemeden seni bir yere bırakmam. Hadi otur, ben hemen sana bir servis getireyim.
Hani biraz daha kalacağını söylüyordum buralarda. Nereden çıktı böyle birdenbire gitmek?
Ne bileyim enişte, sıkıldım.
Niye kalktın sofradan?
Yiyemeyeceğim dedim.
Seni kızdıracak bir şey mi yaptım? Bana mı kızdın?
Abim üzülürken seninle niye uğraşayım? Niye her şeyi kendi üstüne alıyorsun?
Eğer o telefona bozulduysan...
Bana ne senin telefonundan, deli misin nesin? Niye bozulayım? Kimle istersen konuş, kimle istersen görüş. Bana ne? Allah Allah. Zaten canım sıkkın, gelip ettiği lafa bak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.